Özgür Bey, söyle bakalım, şu neydi bunların ismi?
Bunların ismi Samakat Rusçası.
Türkçesini söyle ya.
Türkçesi skuter yani.
Skuter.
Elektrikli bisiklet gibi.
Evet, işte Özgür Bey'le geldik bakalım.
Evet. Güzel kuşlar, biraz kuş sesi duymuş olduk uzun zamandan sonra.
<laughs> Neyse, ben de bu yaştan sonra böyle bir şeylere bindim falan.
<laughs> Yok, bu güzel yani. Evet. Götürüyor. Bisikletle beraber.
Evet.
Böyle bir gezi yaptık. Şuradan köprüye doğru gideceğiz, oradan döneceğiz, orada güzel bir yemek yiyeceğiz.
Evet, başka ne diyorsun Özgür Bey bu işte?
<laughs> Başka bir şey yok şimdi. Bilmiyorum.
Evet, bugün 26 Temmuz 2025 Özgür'le beraberiz. Onunla beraber bu skuterlara geldik. Bir tur atıyoruz. Ondan sonra biraz geziyoruz. Biraz da değişiklik yarattı.
Evet.
Kendisi beni bu konulara teşvik ediyor.
Müziğimiz de var.
Müzik de var, her şey var.
Müziğimiz de var.
Ancak evet.
Müziğimiz de var.
<laughs> Ama Türkiye'de değiliz diyorsun yani.
<laughs> Yok, Türkiye'de değiliz.
Hadi. Ama mısır ekmeği, yoğurt yiyemedik.
Yok, yemedik şimdi yani.
Evet, buradan selamlar.